Muhteşem bir mücadele, ilk maçında galip geldi bugün Özolgunlar Otomotiv takımı ve tanınmış isimleri, yıldız isimlerinden biri Ozan Çogay var yanımızda. Ozan, klas ve enteresan, ilginç bir takım. Gerçekten ilk maçınızda olay yaratabilecek bir performans. Söz sende.
Ee, öncesi, öncelikle ilk defa arkadaşlarla birlikte bu turnuvaya katılıyoruz. Benim tecrübem var ama arkadaşlarımızın çok fazla yok. İnşallah e, sağlıklı bir şekilde bitirdik önce. Rakip arkadaşlarımız da çok çok iyi, centilmence bir mücadele örneği gösterdi. Biz zaten bütün takımlara saygı gösteriyoruz. Sonuç ne olursa olsun. İnşallah sağlıklı bir şekilde bitiririz. Umduğumuz yerlerde bitiririz. Ee, herkese başarılar diliyorum. Sözü Mustafa arkadaşıma bırakmadan önce başkanımız e, Çağlar abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Her zaman desteğini esirgemedi.
Bizler de teşekkür ediyoruz spor ve sporcuya verdiği destekten dolayı.
Aynen öyle. Dediğim gibi inşallah sağlıklı bir e, mücadele olur her zaman.
Çok teşekkürler Ozan, başarılar. Ve Kaptan Mustafa var yanımızda.
Ee,
Mustafa, muhteşem bir takım. Olay yaratabilecek birçok üst düzey ligde görebileceğimiz yıldızlar da var takımda. İlk maçınız farklı skor.
evet, ilk maçımızda e, arkadaşlarımıza çok güveniyoruz. Ve ilk maçın verdiği tabii e, sakatlıklar oldu ama birbirimizi kırmadan bitirdik maçı. Önemli olan da buydu her zaman. Arkamızda mükemmel bir destek var. Biz de elimizden geleni e, burada gösterip Özolgun'un nasıl bir takım olduğunu herkese ispatlamak istiyoruz. Bunun için tüm arkadaşlarımıza terini son damlasına kadar damlatacağına inanıyorum. Takımıma da çok güveniyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen maçlarda tekrar iyi skorlar alıp burada başarımızı göstereceğiz herkese.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda da başarılar dileriz. Çok sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.